Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeni bir gelişme videosuna daha hoş geldiniz. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bir süredir ortalıkta yeni bir gelişme yoktu ve biz hayranlar artık yeni bir şeyler görmek istiyorduk. Yeni yıla her geçen gün daha da yaklaşırken 6. sezon hakkında bize daha fazla bilginin verilmesi gibi bir beklenti içerisine girmiştik. Öyle de oldu. Dün akşam 6. sezonun tüm Fransızca bölüm isimleri İSAN tarafından yayınlandı. Bölümlerin isimlerine genel olarak baktığımızda ve hatta onları Türkçe'ye çevirmeye çalıştığımızda birçoğu anlamsız şeylere dönüşüyor. Çünkü tıpkı 4. sezonda olduğu gibi bu isimler bölümle alakalı özel isimler. Yani bölümü görmeden hakkında yorum yapmamız veya Türkçe çevirmemiz maalesef ki pek mümkün değil. Bu gelişmeyi sizinle ilk olarak dün akşam topluluk kısmında paylaştığımda yorumlarda bölüm isimlerini çevirmeye çalışanlar olmuştu. Ama çoğunda ortaya anlamsız şeyler çıkmıştı. Ama yine de hangi isimler öne çıkıyor diye sorarsanız mesela Vampigami adında bir bölüm var ve muhtemelen Kagami'nin ön plana çıktığı bir bölüm olacak. Bunun dışında yine Yaksi Gozen adında bir bölüm olduğunu görüyoruz. Belki 4. sezondaki Ikari Gozen isimli bölümle bir ilişkisi olabilir ve yine Kagami ile bağlantılı bir bölümdür. Benim dikkatimi en çok çeken bölüm ismi ise 22. bölümü olan Lady Chaos. Bunun da Uğur Böceği bazında önemli bir bölüm olabileceğini düşünüyorum. Ama Lady ile birlikte Chaos olunca pek iyi bir şey gibi gözükmüyor. Son olarak çevirisinden tam emin olmasam da Bay Agrest adında bir bölüm var. Bu da Gabriel ile alakalı bir bölüm olacak gibi gözüküyor. 5. sezon ile birlikte hikaye gelişiminin ağır bastığı bölümlere alışığız. Tabi zamanla bu bölüm isimlerinin İngilizce halleri de yayınlanacaktır. Bununla birlikte bölüm isimleri hakkında daha detaylı düşüncelere sahip olup hakkında daha detaylı yorum yapabiliriz. Ama yine de şu an bile bazı bölüm isimleri hakkında teoriler üretilebilir bence. Bu yüzden siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Bundan sonraki videolarda bu bölümler hakkında yapılan teorilerden ve sizin yorumlarınızdan bahsedebilirim. Evet, şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.